Arkadaşlar merhabalar, Airdrop Academy kanalına hoş geldiniz. Son dönemde bana sıklıkla sorulan bir sorunun cevabını vermek istiyorum bu videoda. Hocam e, stake yapmak istesek belli platformlara ve böylelikle bize I D O çıkması ihtimalini, public sale kazanma ihtimalini arttırsak nasıl olur veya bunu yapmak istesek kaç dolarlara tekabül eder bu gibi, bize maliyeti ne olur gibi sorulara cevap vermek istiyorum bu videoda. Şimdi Airdrop Academy kanalında biz ne yapıyoruz? YouTube hesabımızı ve Telegram hesabımızı takip edenler zaten bilecektir. Biz e, genellikle whitelist projelerine dahil oluyoruz. Ancak stake şartı olmayan projeleri grubumuzda paylaşıyoruz. Ki kimin ne kadar imkanı var bilemiyoruz. Yani stake'i anlatmak bizim grubumuzdaki kişilerin hepsinin imkanları değişeceğinden anlamsız olur. Dolayısıyla biz stake şartı olmayanları paylaşıyoruz. Evet, e, kazananlar oluyor ve hakikaten iyi kazançlar elde edenler de var. Bunu hani abartısız söyleyebilirim. Ancak kendisine yirmi otuz projede bir çıkanlar olduğu gibi hiç çıkmayanlar da var. Tabii katılımları ne düzeyde bilemiyorum ancak bazıları tabii öğrenci olanlar değil ancak ekonomik özgürlüğünü biraz daha eline almış olanlar şu soruyu sorabiliyor. Hani stake etsek en azından belli platformlar üzerinde çıkanlara garanti alım hakkımız olur mu ya da alma ihtimalimiz artar mı gibisinden. Ben bu videoda o yüzden düşük bir e, yatırımla stake nasıl yapılır onu anlatacağım. Ya da hangi platformlardan yapabiliriz. Şimdi öncelikle Redkit platformundan bahsedeceğim. Redkit platformu Polka Foundry platformunun Launchpad'i. Bu Launchpad'de e, iyi projeler çıktığına inanıyorum ben. Ancak yüksek miktarlarda stake istiyor. Tabii en düşük tier'ini, ben platformların en düşük tier'ini inceleyeceğim bu videoda. Çünkü dediğim gibi amacım düşük miktarda stake edebilmek. Düşük maliyetle stake edebilmek. Şimdi Redkit projesinde en düşük tier'inde alım hakkına sahip olmanız için elinizde beş yüz Polka Foundry token'dan tutmanız gerekiyor. Polka Foundry, Redkit aynı e, proje diyebiliriz. Polka Foundry token'ın, bir Polka Foundry token'ın fiyatı ise bir nokta yirmi dört dolar. Yani beş yüz Polka Foundry yaklaşık altı yüz yirmi beş dolar civarında bir fiyata tekabül edecek. Bir ikinci metotta ise Kusama token tutmanız. Bir Kusama token tutarsanız yine beş yüz e, puan alacaksınız ve bu beş yüz puanı dediğim gibi beş yüz Redkit'le elde edebiliyorsunuz. Yani bir Kusama token tutarsanız da yeterli oluyor. Kusama token'ın fiyatına bakalım. O da dört yüz on bir dolar. Yani dört yüz on bir dolara ya da altı yüz yirmi beş dolara bu işi halledebilirsiniz. Tabii ki bu tier garanti tier değil. değil. Yani buraya kilitlediğinizde garanti alım yapacaksınız değil. Yine bir çekilişe tabi olacaksınız ama tabii oran ihtimaliniz çok artmış olacak. Hiç stake etmeme durumuna göre.
Bir ikinci platformum ProStarter. Ee, ProStarter e, Redkit'e nazaran daha az bilinen bir platform diye düşünüyorum. Şöyle üzerinde bakın, daha önce çıkan projeler bunlar. Monster Clan ve Kanuma, ben de denemiştim katılmayı. Yine Octopus da aynı şekilde. Bu platformu bilmiyordum o zaman, mesela Octopus zamanı. Şu anda upcoming diye yazmış. Application closed. Bu da geliyor. Başvuruları kapanmış. İki adet de projesi var bakın. Hareketli yani platform. Fena değil. ProStarter ise şöyle bir uygulamaya gidiyor. Bakın buradan bakalım. Aslında e, kitlediğiniz gün sayısı artarsa daha az yatırım yapabilirsiniz diyor. Ancak az gün kitleyecekseniz daha fazla bir yatırım istiyorum. Aynı sayıda ticket vermek için. En az bir ticket olması gerekiyor. Bunda da çekilişe katılabilmek için. Yine garanti alım değil. Bu platformların en düşük tierlerinin neredeyse hiçbiri, tanıtacaklarımın hiçbiri garanti alım değil, biri dışında. iki bin protu yüz gün kitlerseniz eğer bir ticket sahibi oluyorsunuz ve bu yüz gün boyunca bunun platform üzerinde çıkan projelere katılabilirsiniz. Şimdi bir protun fiyatına bakalım hemen. Bakın bir protun fiyatı sıfır nokta on dört. Yani iki bin prot, e, kitlemek isterseniz eğer iki yüz seksen dolar gibi bir maliyetle stake edebilirsiniz ve en düşük tierini elde edersiniz. Dediğim gibi garanti alım sağlamaz. Ancak iki yüz seksen dolar gerçekten düşük bir miktar. yüz gün boyunca stake etme şartı var tabii ki. Bir üçüncüsüne geçiyorum. O X Bull. O X Bull, e, en fazla bilinen platformlardan biri. Hatta Solana ağına da geçiş yaptı ve O X S'te, e, bir proje çıkardılar. Daha yanılmıyorsam orada. Şimdi, e, Tools kısmına bakalım. Buradaki projeleri görebilecek miyiz? Cüzdan bağlama istiyor. Ben MetaMask'ın bu şu anda üzerinde bulunduğum oturumda yok. O yüzden bağlayamayacağım. Göremeyeceğiz. Ancak fiyatına bakalım. Zaten videonun ana amacı da o. Şimdi O X Bull'da en az elli O X P tutarsanız Tier üç olabiliyorsunuz. yüz O X P tutarsanız kazanma şansınız iki kat olur gibi. Ama en az elli O X P cüzdanda tutmanız gerekiyor. Yaklaşık dört dolar olmuş. O da iki yüz dolar gibi bir maliyet yapar. O X Bull'un Tier üçünü çok mantıklı buluyorum ben. Tier dört de açıyor O X Bull ve biz kanalımızda Tier dörtten gerçekten çok güzel kazanımlar elde ediyoruz. Tier dört çünkü stake'siz. Kanalda onu paylaşıyoruz. Ancak Tier üçte yani iki proje yapıyorsa birinde Tier dört paylaşıyorlar, birinde paylaşmıyorlar diyebilirim O X Bull için. Tier üç hepsinde oluyor tabi. Ee, yani elli O X P tutan herkes alacak diye bir şey yok. Yine çekiliş. Ancak iki yüz dolarlık bir yatırım. Ucuz bir yatırım bence.
Gelelim Polka Starter projesine. Polka Starter'da ise en düşük tierinde sizden iki yüz elli Pulse tutmanızı istiyor. iki yüz elli Pulse'ün fiyatı, bakın bakalım bir Pulse'ün fiyatına hemen. Bir Pulse bir nokta seksen iki dolar şu anda. iki yüz elli Pulse yaklaşık dört yüz elli dolar civarında yapmış olacaktır. Üzerinde şu anda bakın upcoming pool'a baktığımızda gerçekten beş tane proje bekliyor bizi. İyi, hızlı, aktif bir platform. Realme'yi ben çok beğeniyorum. Thetan Arena yine takip ettiğim bir proje. Polka Starter da bu şekilde dediğim gibi dört yüz elli doları buluyor bunun en düşük tier'i. Yine çekilişe katılıyorsunuz. Pools kısmına geldiğimizde ise şöyle platforma hızlıca. Pools'da da Upcoming Pools kısmında bakın beş adet proje var. Ben burada Dspace ve Gem Guardian'ı biliyorum. Diğerlerini ha, N F Trade'de biliyorum. Diğerlerini bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi Pools'a gelelim bakalım ne diyor. Pool sisteminde en az iki yüz elli Pools tutmamız gerekiyor arkadaşlar. iki yüz elli Pools'u kilitlediğimizde çekilişe katılabiliyoruz. Bir Pools'un fiyatına bakalım hemen. yedi virgül yirmi beş dolar. iki yüz elli Pools yaklaşık bize bin beş yüz elli dolar, bin altı yüz dolar civarına denk gelecektir. Ve çekiliş, bunda da garanti alım yok. Dolayısıyla Pools çok pahalı diyebiliriz diğerlerine göre. Bir diğeri Moonstarter. Moonstarter'ı ben I D O aşamasında da takip etmiştim. Çok kaliteli bir proje. Çok güzel bir launchpad olduğunu düşünüyorum. Şu anda Monsta Infinite açık. Ee, bir diğer projeleri The Hustle'da bir hafta içerisinde olacak. Bu upcoming sekmesine henüz gelmemiş. Gelir yakında. Moonstarter'da ise, e, en düşük tier'i bin Moonstar, bin M N S T tutmanızı istiyor arkadaşlar. Şurada en düşük hold bin M N S T diyor bakın. üç gün ve I D O'dan önce üç gün ve yirmi dört saat öncesi önceleri arasında tutmanız gerekiyor. Yani üç gün önce tutmaya başlamanız gerekiyor en geç gibi siz hesap edin bunu. bin M N S T, bir M N S T'nin fiyatı sıfır nokta on dolar. bin M N S T yüz dolar yapıyor. En düşük incelediğimiz platformlar arasında maliyeti en düşük olan bu olmuş oluyor. Yine çekilişe katılıyorsunuz arkadaşlar bunda. Ama yüz dolarla böyle bir yatırım yapmak çok güzel bence. Ve son olarak Moonedge platformunu inceleyeceğim. Moonedge platformu Matic ağında yeni bir platform. Aslında yeni değil ama, e, proje çıkarmaya yeni başlıyor diyebilirim. İlk projesi ni, e, Fight, Fight Club, Fight, Fight Night miydi? Hatırlayamıyorum şu anda adını. Yine böyle bir oyun projesiydi. İlk projesi o olacak ee, ve ayın on altısında olacak proje. Şimdi Moonedge farklı bir sistem geliştirmiş. E, projelere katılmak için Moonet ya da Moonet L P token stake edebiliyorsunuz. Düşük gün stake ederseniz eğer daha yüksek Moonet stake etmeniz gerekiyor. Ben yüksek gün stake edeceğim derseniz de daha düşük bir Moonet stake ederek bu işlemi yapabiliyorsunuz. Aynı ProStarter'da, ProStarter'da olduğu gibi. Ben kendim Moonedge'de tier dört oldum. En üst tier şu anda. Size de anlatayım hemen. Ve şu anda bir Moonet'in fiyatına bakalım. sıfır nokta, inanmıyorum. Az önce on dolardı. Şu anda sıfır nokta on iki dolar olmuştu. Biraz değişken. Bir Moonet'in fiyatı sıfır nokta on iki dolar. Burada ben iki sene boyunca kilitledim ve kilitleyeceğim gün sayısını arttırarak maliyetimi düşürmeye çalıştım. Yani, e, çünkü fakirler böyle yapar <laughs> diyormuşum. E, şimdi iki sene kilitlediğinizde on bin Moonet kilitlerseniz beş ile çarpıyor. elli bin Moonet kilitlemiş oluyorsunuz. İşte beş bin Moonet kilitlerseniz yine beş ile çarpıyor. yirmi beş bin Moonet kilitlemiş oluyorsunuz gibi. Diyelim ki beş bin Moonet kitlemek yerine bu beş bin Moonet'in yarısıyla iki bin beş yüz Moonet yaptınız. Yarısıyla da o iki bin beş yüz Moonet'i satıp U S D C tuttunuz. Yani beş bin Moonet bedeline bu ikisini aldınız. Bu sefer Moonet L P token kitlemiş oluyorsunuz ve on ile çarpıyor iki sene kilitlediğinizde. Yani aslında kilitlediğiniz miktarın on katını kitlemişsiniz gibi kabul ediyor sizi. Ve benim son zamanlarda gördüğüm en büyük fırsat Moonedge projesi. Ben yaklaşık e, sıfır nokta on beş dolarken şu anda sıfır nokta on iki dolar, yedi yüz elli dolarlık bir yatırım yaparak, yani üç yüz elli dolar U S D C, üç yüz elli dolarlık da Moonet token alarak Tier dört oldum iki sene kitleyerek. Tier biri dahi garanti alın Moonedge platformunu. Tier bir, Tier iki olmak o kadar kolay ki, yani bu az önce bahsettiğim projeleri platformlarda son tier'e katılmak ve ancak çekilişle alım yapmak yerine buradan Tier iki, Tier üç o fiyatlara neredeyse Tier iki, Tier üç olabiliyorsunuz. Tabii iki sene kitlemeniz gerekiyor. Ama iki senede ne projeler çıkar diye düşünüyorum, üzerinde epey proje çıkar. Yani e, çok büyük bir fırsat olarak görüyorum. Ayrıca Moonedge şimdi reklamını falan da yapmıyorum. Hani öyle düşünmeyin. Zaten ben, bana reklam verecek kadar da şey değiller, düşmediler. Ancak e, ben, ben benim gördüğüm çok önemli bir fırsat. Değerlendirebilirsiniz. Moonedge platformunun Türkiye kanalı da var. Oraya da yazabilirsiniz detaylarla ilgili. Diğer platformlarda da herhalde en uygunu Moonstarter oldu. yüz dolara bu işlemi yapabildik. O X Bull iki yüz dolara yapabildik. En düşük diğerini. ProStarter'da iki yüz, iki yüz seksen dolara halledebildik.
Yine Polkastarter dört yüz elli dolar ve Redkit'te altı yüz yirmi beş doları bulmuştu. En pahalısı ise Pools'du ve bin beş yüz elli doları bulmuştu. Video bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olur. Biz Airdrop Academy Telegram kanalında, Airdrop Academy YouTube kanalında ise stake şartı olmayan projeleri, stake şartı olmayan linkleri paylaşmaya devam edeceğiz whitelist için. Bizi takip etmeye lütfen devam edin. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.